Pilot.
Ha.
O adamlar bizi alemden silecek kadar kuvvetli biliyorsun değil mi kardeşim?
Vır vır yapma Vedat. Vır vır yapma. Yol yakınken buyur. Uzaklaş. Bir takacı değil, bin takacı gelse ben boyun eğemem, anladın? Ölürsem de adam gibi ölürüm.
Ya niye beni öyle anlıyorsun kardeşim? Ben zaten seninle ölümüne birlikteyim. Ama bazı gerçekler var.
Gerçeklerini bana. Erniko'nun sözlerini ne çabuk unuttun. Cesurlar bir kere, korkaklar bin kere ölür.
Pilot.
He.
Kimliğin yenilenmiş. Müdürlüğe uğrayıp alman lazım. Bize teslim etmediler.
Eyvallah. Cüzdan? Cüzdanı buldunuz mu?
Kredi kartların kullanılmamış gibi yerde. İzini süremiyoruz maalesef.
O cüzdan bana Erniko'nun yadigarıydı. E şimdi Vedat'ın yanından ayrılma. Zaten takacıyla aramız bozuk. Ayıkta kalın hadi. Taze fasulye. Bayılırım.
Ya çok pardon.
<laughs> Ya asıl siz pardon. Ben dalmışım öyle. Nereden bileyim taze fasulyeyle çarpışacağımı.
Gitti öyle yemeğim.
Boş verin canım. Giden yemek olsun. Birlikte dışarıda yemek yeriz. Hem bu çarpışma da benim için güzel bir ödül olmuş olur.
Ya tamam özür dilerim üstünüzü mahvettim ama yemek olmaz.
Ha. Neye gülüyorsunuz?
Yüzünüzde şey var.
Ne, fasulye mi?
Orada değil. Şurada.
Ha burada mı?
Değil.
Ha.
<laughs> Tamam bir saniye.
Madem öyle yemek teklifimi kabul etmiyorsunuz.
O zaman bana başka bir konuda yardım edebilirsiniz mesela.
Hangi konuda? Kolay gelsin Aleyna.
Aa Duygu abla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olayım sana?
Bana değil de beyefendiye yardımcı olursan.
Ha.
Tabii. Nasıl bir şeye bakmıştınız?
Yani böyle bu tarz bir şeyler işte, değil mi?
Tabii, hemen bir bakalım.
Bu nasıl oldu?
Yani ben anlamam. Siz beğendiyseniz.
Ha. <laughs> Sanki rengi biraz koyu gibi mi? Hı?
İsterseniz bir de bu kombini deneyelim.
Ha. Yani olur, deneyelim.
Bence üzerinizdeki çok iyi durdu.
Ha. İyi. Tamam o zaman. Bunu alıyoruz.
Şöyle buyurun.